Sırada yeni Türk şiirinde kullanılan vezinler kısmına geldik. Türk Edebiyatı'nda İslamiyet'ten önce kullanılan hece vezni sonraki dönemde ve günümüze kadar halk şairleri tarafından kullanılmaya devam etti. Arap dilinin yapısından ortaya çıkan aruz vezni ise önce İranlılar, daha sonra İslam dinine geçen Türkler tarafından kullanıldı. Böylece aruz vezni her üç edebiyatın ortak malzemesi halini aldı. Müşterek İslami edebiyatın ortak vezin aracıdır aruz. Bu süreçte gelişen Türk divan edebiyatında aruz vezni şiirin ana yapısını oluşturur. Yeni Türk edebiyatında her iki vezin de kullanıldığı gibi modern şiir vezin ve kafiyeyi atarak serbest bir şekil ile yazılmakta. Şimdi bunlardan birincisi aruz vezni. Hecelerin uzunluk ve kısalığına göre oluşturulan ölçünün adı aruz. Arap dilinin özelliklerinden ortaya çıktı. Arapçada temel harfler ünsüzlerdir. Ayrıca uzun ünlüler bulunur. Bu seslerin birleşmesinden hece yapıları oluşur. Arapçanın hece yapısında bulunan uzun ve kısa sesler bu veznin temelini oluşturur. Hecelerin uzunluk kısalık özellikleri göz önünde bulundurularak oluşan parçalara tef'ile veya cüz denir. Yani şu örneğin mef'ulü bildiğiniz gibi, mefailü gibi gibi. Bunların her birine ne deniyormuş? Tef'ile ya da cüz. Her dizede işte bu tef'ile veya cüzler denilen parçalardan en az dördünün bir araya gelmesiyle vezin kalıpları ortaya çıkar. Aruzla yazılmış bir dizeyi veznin parçalarını ayırmaya takti işlemi denir. Bu kalıpların sınıflandırılması ise bahir ve daire denilen aruz sistemini oluşturur. Bu sisteme göre Araplarda 19 bahir 6 daire, İran ve Türklerde ise 14 bahir 4 daire bulunur. Aruz bilimi yüzyıllarca bu çerçeve içerisinde şiirin ana ölçüsü olarak kesin bir kurallar sistemi şeklinde uygulanmıştır. Aruzun gerçekten muazzam bir düzeni var. Kurallar içerisinde 6-7 asır boyunca Türk şiirinde etkili olmuştur. Aruz vezni yeni Türk edebiyatında Tanzimat'ta heceye göre daha iyi fazla kullanılmıştır. Aruz veznini kullanmaya başlayan Türk şairleri başlangıçta güçlük çekmişlerdir. Çünkü aruz Türkçenin hece yapısına uygun değildi. Mesela Anadolu, geliyorum, Karadeniz, sevemedi gibi pek çok Türkçe sözcük arka arkaya ikiden fazla açık heceyi içerdiği için aruz veznine uymaz. Türkçe'de uzun hece bulunmaması yüzünden imale denilen ve bir vezin kusuru kabul edilen işlemle birçok hece uzatılarak kullanıldı. Bu bakımdan ilk dönemlerde Türk şairler aruzun hece veznine yakın basit kalıplarını kullanmayı tercih etti. Örneğin Kutadgu Bilig'te hece vezninin 11'li kalıbına benzeyen ve İranlı şair Firdevsi'nin ünlü eserinde kullanıldığı için Şehname vezni olarak da adlandırılan feulün, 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 feul kalıbı kullanıldı. Şairler aynı zamanda aruza uygun şiir yazabilmek için Arap ve Fars dillerinden pek çok unsuru, kelimeyi, terkibi almak yoluna gitti. Divan edebiyatı tek tük istisnalar dışında bütünüyle aruz veznini kullanan, bu veznin kurallarına sıkı sıkıya bağlı bir şiirdir.
Yeni Türk Edebiyatı'nın ilk kuşağında Ziya Paşa ve Namık Kemal'in hece vezniyle yazdığı bazı denemeler bulunmasına ve Ziya Paşa'nın şiir ve inşa makalesinde Namık Kemal'in mektup ve makalelerinde hece veznini gündeme getirmiş olmalarına rağmen aruz vezninden vazgeçilmiş değildir. Hatta Namık Kemal Magosa'da sürgündeyken Abdülhamit Tarhan'a mektup gönderir. Hece veznine ağırlık vermesini ondan ister. İkinci kuşak şairler ise biçimde de değişiklikler yapma yoluna gittiler. Recaizade Mahmut Ekrem 5 şiirinde hece veznini kullanmış. Öteki bütün manzumelerinde aruzu kullandı. Ekrem aruz vezni uygulamasında pek başarılı bir şair değil. Şiirlerinde vezin kusurları ve bozuklukları tespit edilmiştir. Bu da normaldir tabi. Aruz veznine önem veren asıl kuşak, bunu aslında şu kısımda eklesek daha bizim için iyi olacak ama. Aruz veznine önem veren asıl kuşak Servet Fünun topluluğu şairleri olmuş, ancak onlar aruz ölçüsünün klasik nazım biçimleriyle kullanılmasına taraftar değillerdir. Aruz ile yeni söyleyiş imkanları aramış, aruz kalıplarında müzikal bir değer bulmuş ve konu ile ilişkilendirmek istemişlerdir. Onlara göre şiirin konusuna uygun vezin kalıpları bulunmaktadır. Bu düşüncelerine uygun olmak üzere aynı şiir içerisinde şiirin konusuna hakim olan duyguya, ruh haline göre değişen 2-3 ayrı vezin kalıbı kullandıkları görülür. Bunun en başarılı örnekleri Cenab Şahabettin'in Elhan-ı Şita, Fikret'in Hemşirem için şiirleridir. Sonraki yıllarda Tevfik Fikret ile bu konuda tartışan Yahya Kemal, konu ve vezin arasında herhangi bir ilişki kurulabileceği fikrini eski ve yeni edebiyattan örnekler göstererek çürütmüş ve bu meselenin kapanmasını sağlamıştır. Bununla birlikte Servet Fünun şairlerinin aruz veznini gelenekten farklı bir takım uygulamalarla kullanmaları bundan sonraki dönemde de kabul görmüştür. Bunlardan birisi de Edebiyat-ı Cedide şairlerinin serbest müstezat diye adlandırılan bir nazım biçimi geliştirmeleridir. Klasik edebiyatta aruzun bir iki kalıbında biri uzun biri kısa dizelerle ve kurallı olarak kullanılan müstezat biçimi bu topluluk şairleri tarafından ve aruzun hemen her kalıbında uzun kısa dizelerin belli bir kurala bağlı olmaksızın genişletilmiş ve buna serbest müstezat adı verilmiştir. Daha sonra hece vezniyle yazan şairler tarafından da kullanılan bu biçimin Cumhuriyet'ten sonra serbest vezinli ve vezinsiz şiir anlayışına zemin hazırladığı düşünülebilir. Tabi bu Cumhuriyet dönemindeki serbest şiirin temeli gerçekten de serbest müstezatta atılmış olma ihtimali çok fazla.
Şiirlerin içerisinde olduğu gibi biçim özelliklerinde de oldukça serbest davranan bir şair var. Kim bu? Abdülhak Hamit Tarhan ise bazı şiirlerinde o güne kadar kullanılmamış aruz kalıplarını uydurmuştur. Mesela müfteilatun feilatun ya da mütefeilatun feilatun gibi daha önce hiç bulunmayan aruz kalıplarını kullanmış. Gelenekte hiç olmayan vezin kalıplarını kendisi uydurmuştur. Aruzun son kısmı. İkinci Meşrutiyet'ten sonraki dönemde aruz vezniyle yazmayı sürdüren şairlerin sayısında giderek bir azalma olmasına karşın hece vezniyle yazan şairlerin arttığı görülür. Buna karşılık aruz vezni tamamıyla bırakılmamıştır. Özellikle Cumhuriyet'ten sonraki Türk şiirinin oluşmasında büyük etkileri bulunan Ersoy, Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal ve Haşim gibi şairlerin sonuna kadar yalnızca aruzu tercih etmeleri bu veznin kolay kolay vazgeçilemeyecek ahenginden dolayıdır. Şu üç isme, yani Akif'e, Yahya Kemal'e ve Haşim'e bir de Tevfik Fikret'i ekleyerek Türk Edebiyatı'nda tabi bunlara dört aruzcular denir. Cumhuriyet döneminde hece vezninin tamamen egemen olmasından sonra bile aruz hece tartışmaları sürmüş. Aruz vezni günümüze kadar kullanılmaya devam edilmiş. Cumhuriyet döneminde Edip Ayel, Mehmet Çınarlı, Ali Günvar gibi şairler aruz vezniyle şiir yazmayı tercih etmişlerdir. Aruz vezninin teorik bir bilgisinden sonra hece veznine geçeceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.